Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking Multiplayer'da sizlerle beraber bugün yine tırcılık bölümünün üçüncü bölümünü çekeceğiz. En sonki güzel izlenme aldı. Bakalım bu da izlenme alacak mı? Bu arada arkadaşlar buna on üzerinden kaç veriyorsunuz? Bu çizimi ben yaptım. Tıra uy- uymuş mu? Ve evet, tırımız drift atabiliyor. Neyse, orasını boş verin. Drift modunda atmayalım. Arkadaşlar hemen ilk öncelikle şu dorsemizi yani römorkumuzu almaya gidelim. Basıyorum abi. Oo, çok hızlı olduğu için arkadaşlar. Boşuna demiyorum tır şey diye, adı neydi? Sport diye. Öyle bir hızlıymış ki. Arkadaşlar Allah aldık vallahi arkadaşlar. Sağ salim. Allah'ın izniyle peygamberin kavliyle şunu bir yere pişirelim de. Bak devrilecek. Allah! İşte arkadaşlar şöyle şeyde sıkıntı. Video iptal oluyor. Ondan sonra yeni bir kayda geçmem lazım oluyor. Anladınız mı? Ondan sonra benim video çekesim gelmiyor. Basalım neyse. Adam akıllı sürelim değil mi arkadaşlar o zaman? Bakın yavaş mı mesela? Sen niye? Heh, tamam devrilmedi. Yavaş gideceğim abi. Gayet sakin. At kovalamıyor bizi. Zamanımız var. Allah'a şükür. dokuz dakikada daha yetiştireceğiz inşallah. Tamam. Yüzü geçmeyelim arkadaşlar şey olarak. Şöyle hatta şuradan ayarlayalım. Sadece bunda. Hatta düşür abi. Düşür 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 düşür. Arkadaşlar yetmişte gidelim vallahi, ne diyeyim. Böyle de çok yavaş oldu sanki ya. Neyse doksanla gidelim. Bence gayet ideal. Yüze çıkalım. Arada bir doksan yapalım arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım abi. Basıyoruz arkadaşlar. A o a o a o. Yavaşla yavaşla yavaşla. Sıkıntılı yollar. Bakalım. Aa, bu yollar bizi bozar arkadaşlar. Az hızlanalım. Tamam. Şu uzun yola gelsek tamam zaten. Şu dönüş yapsak. Heh, tamam.
Tamam, şunu kapatalım şimdi arkadaşlar. Evet, dönüyoruz abi. Osman Bağcı'ya selam arkadaşlar. Ee, bu arada video sonuna gitmeyi unutmayın. Video sonunda çok güzel şeyler olacak. Eğer video sonuna arkadaşlar bakın izleyin. Bakın izleyin. Adam akıllı izleyin. Videonun ortalarında falan ben bir şey göstereceğim elbette ki size arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar e, videonun ortalarına doğru bir konu atacağım. O kanala abone ol. <clears throat> Şimdi bir tane takipçime şey vereceğim. Adı neydi? Ha, araba vereceğim. Çok lüks. Ee, coinli moinli falan işte. Allah yanlışlıkla freni yaptık. Ee, coinli verdim ya arkadaşlar. Eğer o bir göstereceğim kanala abone olursa o kişi e, kanala o kanala abone olduktan sonra e, artı bir araba daha vereceğim. Yani iki tane araba vereceğim böyle. Çok iyi. Anladınız mı? Yani o kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi basıyorum abi burada. Düz yol zaten. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum o kanalı. Evet. <clears throat> Beko Edits görmüş olduğunuz üzere. Beko Edits'e abone olup like atmayı ve videolarını desteklemeyi unutmayın. <clears throat> Hadi bunları yapmadınız diyelim. Direkt abone olun arkadaşlar. Abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın kanala. Yorum ve abone olun. E, zaten aboneyi bir kere olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yoruma atın. Unutmazsanız genel olarak videolarını. Ben de size artı iki arabayı vereyim abi. Artı bir de beş yüz bin. Mük. Mük T L arkadaşlar. Yani ondan dolayı Beko Edits'e abone olmayı unutmayın. Basıyorum abi buralarda. Buralar iyi yerler. Hız yapabileceğimiz yerler. Biraz salalım. Evet. Tım tım. Tım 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 tım. Tım tım sahur. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Bakın şöyle de şey yapılıyor. Duman çıkaralım. Tım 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 tım. Basıyorum abi.
Arkadaşlar bu arada e, oyuna daldığım için sustum, özür dilerim. E, otobüsçülük e, şeyinin devamı gelecek. Şehirde otobüsçülük, otobüsçü oldum. Gerçek hayat diye gelecek. Haberiniz olsun. Bu yol çok sıkıntı yol. Valla uçar. Baba baba nasıl uçuyor görüyor musunuz? Valla biz de uçardık Dorse ile beraber yani Romok'la. Sonra video Tegante, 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 Tegante olurdu. İyi lan yine iyi geldik ha. iki yüze geldik zaten. Ondan dolayı iyidir de. Yüzde gidelim. Ha. Şunu da yapacağız. Tamam. Ben de bir yandan ne oluyor dedim. Bas ya. yüz elliye gelince şey yapacağım. Mana bizi Osman Taha Balcı. Evet, basıyoruz abi. Yavaş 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 kapat. Evet. Burada nereye gideceğiz? Ana. Ne oluyor lan dedim bir anda. Oğlum burada niye kesiyor? Ben şimdi nereye koyacağım? Arkadaşlar muhtemelen buradan gideceğiz. Yol göstergemiz bozuldu. Ana. Bak gidiyordu arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi basıyorum. Ya yüksek ihtimalle buradan gideceğiz arkadaşlar da. Bakalım. Abi niye gösterge bozuldu ya? Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Allah bismillah. Bismillah yarabbim. Bismillah. Tehlikeli yerlerden gidiyoruz. Basıyorum abi. Hadi ya, hadi ya. Bu da son bölüm herhalde arkadaşlar tırcılığın. Veya beş bölüm yapabiliriz tırcılığı. Basıyorum abi, basıyorum. Evet. Vallahi haritada gösterge bozuldu. Aa, gösterge geri geldi Allah. Vallahi durabildiğim kadar duruyorum. Heh, şuradan geçeceğiz. Hayır. Hayır, bismillahirrahmanirrahim. Oh arkadaşlar gidiyorduk vallahi ha. Basıyorum abi. Tamam dönelim hemen. Lan telefon kastı dur. Tamam gidiyoruz.
Tralelo trala. Bombardilo krokodilo. Tung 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 sahur. Liru lila liri lila. Basıyorum. Tun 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 tun. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Çok şükür ya Rabbim. Evet arkadaşlar, şimdi basıyorum. Aha, burada da döneceğiz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ne yalan söyleyeyim, ben bu parket ben bu park etme işini yapamıyorum. Haberiniz olsun. Eğer park edemezsem videoyu bitireceğim. Yani o kadar geldik kardeşim. Park ana ama var ya arkadaşlar, of bir başarı verdi. elli bin para, yirmi beş coin. Çok güzel müptela abi. Şimdi bak, kesin benim koyamayacağım yerde olacak. Ve ben küfür etmeyeceğim. <clears throat> Saygılı biriyim. Bakın, evet, görmüş olduğunuz üzere, evet. Şimdi ben ne diyeyim? Hmm, ne diyeyim yani? Hmm, yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bitti. Görüşmek üzere, bay bay. Mete ve Osman'a selam, çatışmaya devam.